Evet, usta işi tespih nedir? Nasıl yapılır? Tespihin ne olduğunu tabii ki biliyor artık herkes. Burada tespih tanımına falan değinmeyeceğim. Ama özetle ipe dizili boncuk taneleri ve tespihin diğer aparatları, işte imame, ara duraklar, fren, çivi, sistem taneleri ya da ustanın konulacaksa eğer zaruri değildir ama ustanın sikkesi. Tüm bu aparatların ve boncuk tanelerinin artık kaç tane yapılacaksa otuz üçlü olabilir, doksan dokuzlu olabilir, yirmi bir olabilir, maskot formu on dokuz olabilir, on yedi olabilir ya da başka sayıda fark etmez. Tüm bu parçaların bir insan tarafından el emeğiyle yapıldığı duruma biz usta işi tespih diyoruz. Peki başka türlü nasıl oluyor? Makineler de bu boncukları, hatta imameleri yapabiliyorlar ki videonun devamında göreceksiniz. Ben konuşurken ekranda akan görüntüde eskiden tespihin nasıl yapıldığını görüyorsunuz. Fakat aslında bu da tek yöntem değil. Neden tek yöntem değil? Burada günümüz modern elektronik ya da elektrikli diyelim, elektrikli tornasına uygun olarak bir tespih yapılıyor. Buna kemane torna deniyor. Elektrik gücü yerine yap, tespih yapan kişi el gücüyle tornayı hareketlendiriyor, döndürüyor ve diğer eliyle de oraya takılı olan artık ahşapsa ahşap, ki genelde o yıllarda hep ahşap çalışılmış zaten ağırlıklı olarak, ahşaba şekil veriyor. Tane yapacağı zaman hangi formda yapacaksa o tanenin şeklini veriyor. Yok eğer imame yapacaksa imameye istediği formu bu şekilde veriyordu. Sonra tabii ki elektrikli tornalar çıktı. Artık bilek gücüyle tornayı döndürmeye gerek kalmadı. Ustalar daha rahat çalışmaya başladılar. Haliyle de daha güzel tespihler ortaya çıktı. Bugün günümüzde hala kemane torna kullanan ustalar var. Bu bir tercihtir ama benim nazarımda bir tespihin kemane tornada yapılması ya da elektrikli tornada yapılması arasında benim nazarımda hiçbir fark yok. Hatta tornada yapılıp yapılmaması bile benim için çok önemli değil. Peki tornadan başka türlü tespih yapma yolu var mı? Evet var. Örneğin tespih dünyasında şu an tespihleri oldukça rağbet gö- gören Sait Gelmiş Usta tespihlerini zımpara işçiliği gibi yapar. Çarkta yapar. Hatta şu an ekrana yansıttım. Görüyorsunuz. Bu şekilde yapıyor Sait Usta tespihlerini. Yani belki benim de bilmediğim başka yöntemler de vardır. Daha zor yöntemler de vardır. Daha kolay yöntemler de vardır. Ama tespih dünyasında usta işçilik dendiğinde, kuru torna işçilik dendiğinde anlamanız gereken şey aslında ustanın yine ekranda gördüğünüz şekilde tespihin her bir tanesine elle şekil vermesi. Keza yine diğer tespih parçalarını da imami, hitami vesaire bu şekilde el işçiliğiyle yapması. Biz bunu anlıyoruz. Şimdi bir önceki videoda ben Bir tespihin nasıl inceleneceğini anlatmıştım. İşte usta işçilikli bir tespihin de ne kadar iyi olduğunu, işçiliğinin ne kadar güzel olduğunu o videoda anlattığım şekilde biz inceleriz. Yani tespihi elimize alırız. Her bir tanesinin birbiriyle eşit olmasını her anlamda bekleriz. Delimlerinin düzgün olmasını, her delimin birbiriyle aynı olmasını, yani hem delimin düzgün olması lazım, düz bir hat üzerinde gitmesi lazım yani delimin, habbenin içinden. Hem de delik giriş ve çıkışlarının da deforme olmamış olması lazım. Oralarda çapak olmaması lazım. İyi işçilikten bahsediyorum. İşte bir tespih el emeğiyle yapıldığında, her bir tanesi el emeğiyle yapıldığında usta bütün bunları tek tek kontrol edeceği için ve bir hatayla karşılaştığında, mesela diyelim ki habbeyi delmeye çalıştı ama içeride bir şeye takıldı habbe, yani kullanılan ahşabın içinde ya da işte kukanın içinde bir problem olabilir, bir budak olabilir, lif olabilir vesaire, bir çürük olabilir. Bununla karşılaştığında o habbeyi kullanmaması, onu kenara ayırması ve yeni bir tane yapması. E şimdi bu kadar özen gösterilen bir tespihle tamamen makineden çıkan ve hızlı hızlı ipe dizilen bir tespihin tabii ki aynı kalitede olmasını beklemiyoruz. Mesela şu an ekranda işte bir makinenin bir tane yapmasını görüyorsunuz ki hani bu tarz makineler bir tane değil, farklı farklı versiyonları da var bunların. Daha iyisini yapan da var, daha kötüsünü yapan da var. Keza mesela yine bir tür imame yapılıyor burada da. Ama yine bunun da daha farklı versiyonları var. Mesela hazır bıçaklar var. Direkt imame formunu veriyor. Yani bıçağın hareket etmesine bile gerek yok. İşte girintili çıkıntılı bir bıçak var. Direkt imame formunu veriyor yani. iki üç saniye içinde imameniz hazır oluyor. Yine bakın imame yapan başka bir makine görüyorsunuz. Keza şu anda da mesela imameye işçilik yapılıyor. Yani kalem işçilik, oyma işçilik, artık nasıl adlandıracaksanız onu yapan makine de var. Sonra bakın burada da hazır habbe formunu veren bir bıçak kullanıyor. Mesela bu da usta işçilik mi? Usta işçilik. Evet, bir el işçiliği var ama bıçağı tuttuğu anda zaten bıçağın yapısı gereği habbe hazır şekilde geliyor. Sadece bunlar da değil, daha pek çok örnek koyabilirim ama telife takılmak istemiyorum. Çünkü avukat olarak da özellikle telif hukukuyla ilgilenen biriyim ve aslında burada koyduğum bütün videoların bir e, telif durumu söz konusu. Yani videonun sahibi benim görüntümü kullanmanı istemiyorum dediği anda bu videoyu zaten silmek zorunda kalacağım için mümkün olduğu kadar kısa kısa örnekler göstermeye çalıştım ama anlaşıldığını zannediyorum. Ama bizim günümüzde usta işi tespih dediğimizde tabii ki bu tarz makinelerin yardımından yararlanmadan tamamen kuru tornadan, yani sadece bir elektrik gücünden yararlanarak geri kalan her şeyi kendi el becerisiyle, göz nizamıyla yapan ustaların ürettiği tespihleri biz kastediyoruz usta işi tespih derken. Bunun haricinde ben zaman zaman videolarımda söylemişimdir, usta işi atölye işi arası tespihler var diye.
Onlar da işte hani sadece burada gördüğünüz makineler ya da bunların daha gelişmişlerini kullanarak yapılan tespihler değil. Bunların çok daha ilkel versiyonlarını da kullanabilir bir usta. Ama eline aldıktan sonra habbeyi bir el işçiliği yapar üzerinde ve o şekilde yine çok güzel bir tespih ortaya çıkarabilir. Şimdi ben kendime göre bir usta işi tespih tanımı yapıyorum. Benim için ustanın hangi aşamada tespihe müdahale ettiği ikinci plandadır. Bakın hiç önemli değildir demiyorum ama ikinci plandadır. Asıl önemli olan ustanın ne kadar özgünleşebildiği, kendi özgünlüğünü tespihe ne kadar katabildiğidir. Çünkü bunu yapabilmesi için zaten makinenin dışına çıkması lazım. Çünkü makine ne kadar gelişmiş bir makine kullanırsanız kullanın, yapacağı şey belirli sınırlar dahilindedir. Çok iyi olabilir. Hatta bir makinenin yapacağı imamedeki işçilik, el işçiliği yapılan bir imameye göre daha kusursuz olacaktır çok büyük ihtimalle. Çünkü mesela benim arkadaşım C N C tezgah üretiyor. Yani C N C tezgahta ürün üretmiyor. C N C tezgahın kendisini üretiyor. Hobi amaçlı masaüstü C N C tezgah üretiyor. Üniversitede ev arkadaşım. Şu an mesela onun yaptığı C N C tezgahta işlenen bir obje görüyorsunuz. Bir motor işliyor ahşap üzerine. Volkan bize telif atmaz, sıkıntı olmayacaktır. Mesela Volkan bir videosunda bahsederken sapma miktarını, ki onu da bilgisayardan görüyor zaten, böyle gözün anlayabileceği bir sapma miktarı zaten değil. Binde sıfır nokta sıfır beş gibi böyle çok küçük sapma miktarları oluyor. Şimdi el işçiliğinde bu çok daha fazla olur. Örneğin bana göre bugün tespih dünyasının en önemli tespih ustalarından biri olan Cezmi Yağmur'un mamut dişi tespihleri Bahreyn'deki gemoloji laboratuvarından sertifika almıştı. Yani usta almıştı bu sertifikaları. Ben de hatta rica etmiştim bir mamut dişiyle ilgili yaptığım videoda kullanmak için usta da kullanabilirsin demişti. Oradaki incelemede mesela atıyorum tespihin habbe boyu on dört olsun. Şu an ezberimde yok ama şöyle bir sonuç gelmiş. Şimdi bütün tespihi incelemişler. Demişler ki evet mamut dişidir bu. Tespihteki demişler en büyük tane uzunluğu, en uzun tane uzunluğu atıyorum şu an on dört nokta bir. En kısa tane uzunluğu da on üç nokta dokuz ya da on üç nokta doksan beş. Şimdi Cezmi Yağmur gibi çok büyük bir ustanın el işçiliğinde bile sıfır nokta birlik yani milimin onda biri kadar sapmalar olabiliyor ki bu da çok normal bir şey. Zaten bunu siz gözle falan göremezsiniz. Hatta sizin evinizdeki kumpasla ölçerek de bunu kolay kolay fark edemezsiniz. Daha belki işte iyi elektronik kumpaslarda bu fark ortaya çıkabilir. Bunda bu da bir hata değildir, kusur değildir. İnsan yapıyor bunu.
Bu çok normal bir şeydir. Ama makinenin yaptığı bir şeyde bu sapma oranı çok iyi makinelerde daha az olacaktır. Özetlersek bu videoda anlatmak istediğim şey usta işi tespihlerin ne olduğu, bizim hangi tespihlere usta işi tespih dediğimizdi piyasada. Bir de özellikle son kısım biraz kafa karıştırıcı olabilir. Yani sanki atölye işleri zaten iyi, hatta çok iyi, atölye işi kusursuza daha yakın olur, makine işçiliği, usta işi kusurlu olabilir gibi bir şey demeye çalışmadım. Belki öyle anlaşılabilir. O konuyu derinleştireceğim ileride. Orada söylemeye çalıştığım şey şu: bir tespihi usta işi olarak alırken onda hiç hata olmasın, zerre hata olmayacak, kusursuz bir tespih alacağım. Geri kalan bütün atölye işi tespihlerde illaki kusur vardır ama usta işi tespihte hiç kusur olmayacak. Bu mantıkla usta işi tespih almamanız gerektiği, sonra hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bu demek değil ki usta işi tespihte yamuk delim olacak. Tabii ki olmayacak. Hiçbir usta, bir ustanın en büyük imzası yaptığı iştir. Hiçbir usta kötü olduğu düşündüğü bir şeyi piyasaya vermek istemez. Çünkü o onun marka değerini düşürür. Ancak mesele işte kalem işçilikse, atıyorum ben atölye işi kalem işçilik almayayım, usta işi kalem işçilik alayım, hiç hata olmayacak, atölye işinde hata olabilir değil. Bunu anlatmaya çalıştım. Bu sebeple alırsanız elinizde çok iyi atölye işçilikli bir tespih vardır. Gidersiniz bir ustadan, X bir ustadan bir tespih alırsınız. Atölye işi tespih bin liradır. Siz ustaya yedi bin lira verirsiniz. Ondan sonra gelen tespihin yedi kat daha kaliteli olmasını beklersiniz elinizdeki atölye işinden. Ve orada hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ya dersiniz ki çok da fark yokmuş. Evet tamam güzel, usta çok güzel yapmış ama bu atölye işi de güzel diyebilirsiniz. Benim anlatmak istediğim buydu. O ustanın o tespihinin neden atölye işinden yedi kat, on kat, on beş kat daha pahalı olduğu ileriki videolarda konuşacağımız bir konu zaten. Ama bunun temel nedeni arz talep meselesi, ustanın marka değeri ve o tespihin enderliğidir. Çünkü atölye işinden işte arz talep meselesine bağlanır yine bu konu. Atölye işinden belki piyasada on bin tane var ama ustanın tespihinden bir tane var ve o da size özel yapılmış.